Ya ne demek eve haciz geliyor ya?
Efendim borcunuzu ödeseydiniz, bu devletin verdiği bir şey. İtiraz kabul etmiyoruz. Tamam sakin ol bebeğim. Ya bir şey diyeceğim. E, kızım bebek uyandı. Neden şey yapıyorsun? Neden bağırıyorsun?
Anne ben zaten uyanıktım. Kucağında uyuyormuş taklidi yapıyordum. Uf, ne demek eve haciz geliyor? Koşun koşun geldik sanırım.
Ha, ne oldu? Ne oluyor ya?
Bilmiyoruz. Hadi koşun. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Eve haciz falan mı geliyor? Ne diyorsun? Hiçbir şey duyulmadı. Ağlamakla
Eğer bu eve haciz geliyorsa ben de bu evi satıp bu borcu ödeyeceğim ve zıkkımın dibine gideceğim.
Oo, annemden nadir görülen hareket. Vay. Annemin tepemin tasını. Şey ben böyle fazla adrenaline dayanamıyorum.
Ecesu, Ecesu iyi misin? Ecesu.
Bir şey mi oldu?
Çabuk hastaneye götürün Ecesu'yu.
Allah'ım.
Ben götürürüm.
Annem.
Koşun koşun.
Koşun koşun. Gel.
Hanımefendi şu borcu ödüyor musunuz, ödemiyor musunuz? Ödemiyorum beyefendi. Beyefendi, eğer beni bu evden kovun, her şeyiniz sizin olsun ama ben sizi polise şikayet edeceğim. Sonra siz şu anda bana e, evden çıkarma zorbalığı yapıyorsunuz ve bu şey her ve bu şeyler hep kayıt altına alındı.
Evet abi, evde kamera var. Şimdi abicim bekle beni. Bekle. Bekle. Nerede bu benim slime'layım? Ha, ay bir tane. Al sana slime.
Allah seni kahretsin çocuk. Sen İyi! Bu çocukların oynadığı bu enayi şeylerle nasıl oynuyorsun, oynatıyorsunuz çocuğunuzu ya? İyi! Kanserojen maddelerden yapılıyor. Allah ya var ya, yeter artık, şu evi verin yoksa her yeri yıkacağım. Polisi çağıracağım.
Bana bak. Bana bak sen.
Sen kim?
Al şunu be.
Sen
Sen, sen bana ne diyorsun? Sus be.
sen
Köpeğim gel şunu. Ye şunu. Ye. İnşallah da kusarsın. Ye şunu. Ye. Aç şimdi şu paketini. At ağzına. Şimdi ya bu evden defolup gidersin ya da bu köpek mama...
Polis bey, evi çilingirle kırabilir miyiz? Her şeyi alıyoruz evdeki.
Bana bak. Bana bak.
Polisler kapının dışında.
Sus!
Ka- polisler kapının dışında.
Bana ne?
Sen ne cüretle bana kızarsın büyüğünden?
Bana bak. Burada annem olmasa. Şimdi sus be. Sus. Köpeğim gel. Gel. Saldır oğlum.
Oh, oh, oh. Ay ya hanımefendi alın şu kötü köpeğinizi ya. Pitbull mudur nedir? Oğlum tamam abiye çok üzerine gitme tamam mı ya?
Bak. Abicim. Gel kedicik. Tırmala şunu da. Miau miau miau. Oh.
Çocuğum kaçma evden ya, çilingirler geliyor. Ya çocuğum kaçma evden, çilingirler geliyor. Bak adam bile korkmuş, yüzü değişmiş. Ya kaçın, çilingirler geliyor. Acaba polis mi nedir? Siz, siz yoksa, siz, siz yoksa kimliğinizi verin bana. Hanımefendi polis misiniz de bana cüret ediyorsunuz? Ya, ya siz gerçek biri değilsiniz. Öyle olsa çilingir çağırmazsın, çağırtmazsınız.
Anne. Anne bir şey diyeceğim anne. Bir dakika dur. Bekle. Dur bekle anne. Bekle. Dur be. Şimdi.
Ya yeter ya, yemin ederim bu siz gerçek misiniz değil misiniz?
Sus be abi. Aa. Bir dakika şimdi. Şu şunu bir alayım. Eğer kimliğin bekle vereyim şu kimliğini, tamam. Eğer kimliğin üzerinde boya varsa ee, bir dakika. Anne bakayım bir dakika kimliğe. Anne! Kimlik sahte!
Ne? İmdat!